Kategoriler temanızla birlikte gelen ve değişiklik yapabileceğiniz sayfadır. Yeni bir kategori eklemek için sağ alt tarafta bulunan artı butonuna basıyoruz. Ve kategorimize bir başlık oluşturuyoruz. İstersek ön yazı ekleyebilir ve açıklama ekleyebiliriz. Açıklama kısmında bu ekrandan biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin ben bu yazıyı ortalamak için veya sağa çekmek için bu butonları kullanıyorum. Eski haline getirmek, tekrar ortalayıp kalın yazı ve buradan boyutunu büyütebilirim. Ve bu şekilde. Tekrar sol tarafa çekip buradan maddelendirme ya da numaralandırma kullanabilirim. Bu yazım başlık olmadığı için kalın değil ve daha küçük karakterlerde kullanıyorum. Buradaki tıklayın yazısına link vermek için tıklayını seçip buradan köprü ekleyebilirim. Örneğin bu sayfamızdaki bir bağlantı ise slash ve eğitim diye bir sayfamız olduğunu varsayalım. Ve bu sayede link vermiş oluyorum. Bir fotoğraf eklemek istediğimde ekle, resim olarak ekleyebilirim. Burada eğer bir başka bir web sitesinden alacaksam kaynağını yazabilirim. Stillerini oluşturabilirim. Ben bilgisayarımda kayıtlı olan bir resmi yüklemek istiyorum. Daha önceden oluşturduğum bir resmi yüklüyorum. Burada yer alan tam ekran modunda çalışmak istiyorum. Ve bu görseli burada istediğim gibi düzenleyebilir. Yine istersem görseli aynı şekilde seçip link verebilirim. Örneğin ben bu eğitim videolarının altını çizgili yapmak istiyorum. Bu şekilde. İtalik yapmak istersem bu şekilde. Buradan hazır başlıkları da kullanabilirim.
Tam ekrandan çıkmak için tekrar basıyorum. Sağ tarafta yer alan bağlantı linkim, kaçıncı sırada gözükeceği ve S E O ayarlarım. S E O ayarlarından kısaca bahsedelim. Title'ımız kategori başlığımızdan otomatik olarak burada almış. Bunu istersem düzenleyebilir. Ve keywords. Keywords sadece bizim kendi bünyemizde Google'a gönderebileceğimiz anahtar kelimelerdir. Müşterilerimiz Google'da bizi hangi kelimelerle arayacağını burada seçebiliriz. Virgül boşluk yaptıktan sonra istediğimiz herhangi bir kelimeyi yazabiliriz. İstediğimiz kadar burada ekleme yapabiliyoruz. Description başlığımızın altında yer alan açıklama kısmı. Ve bu sol alt tarafta yer alan kategori fotoğrafı ekleyebilirim kategorime. Aynı şekilde bilgisayarımda daha önceden kaydettiğim bir fotoğrafı bu şekilde küçük resim olarak gözükecektir. Yayınla butonuna tıklayarak kaydet diyorum. Bu sayede yeni kategorimi oluşturmuş oluyorum. Mevcut kategorilerimizi düzenlemek için sütunun üzerine gelip sağ tık veya burada üç nokta halinde düzeltebilirim. Düzenle dediğimizde yeni eklediğimiz sayfa yine aynı şekilde karşımıza çıkacaktır. Burada mevcut olan bir kategorimi yayından kaldırabilir. Tekrar yayına alabilirim. Mevcut bir kategorimi alt kategori ekleyebilir. Aynı şekilde. Ve oluşturduğum alt kategorileri yine düzenleyebilir, yayınlayabilir ve yayından kaldırabilirim. Örneğin alt kategoride genel bilgiler kısmını silmek istiyorum. Sağ tıklayıp sil seçeneğini tıklıyorum. Uyarıya tamam dedikten sonra bu özelliği silemeyiz. Çünkü bu temamızla gelen mevcut bir özellik.